Bir görelim. Aydınlatma ölçü birimi.
Hmm, Ansi, lümen gibi bir şey mi? Değil. Watt.
Eskiden beri daha çok kullanılıyor bu.
Ha.
Hani nokta nokta lambaları varmış bir de çok.
Lüks.
Neydi?
Lüks.
Lükstür. dört yüz puan kazandı. Çok güzel. Şimdi hazır böyle teknik konulara girmişken biraz oradan devam edelim müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Buyurun. Yüksek ölçüde hava girişi sağlayarak küçük hacimli motordan yüksek güç sağlayan bir tür pompa bu. Hakikaten motor teknolojisini de değiştirmiş bir hadise.
Jet motor gibi bir şey mi bu? Değil.
Hayır, hayır, hayır. Otomobillerde de kullanılıyor ama bu geldikten sonra hadise değişti.
Turbo.
O işte o kadar. beş yüz puan değerinde. Çok güzel oldu. Yine batı kökenli bir kelime geliyor efendim karşınıza. Bu üçüncüsü. Buyurun bakalım. Ürün teşhir yeri, sergilik.
Hmm, vitrin.
Sergilikten daha çok... Hayır, hayır.
Değil.
O altı harfli.
Hı.
Bu daha çok ürün teşhir edildiğinde kullanılır.
Hmm.
Burada değil, orada. Bir de onların sergiliğine bakalım.
Nedir? Ne? Niye gelmiyor? Zorlamayayım, harf alayım acaba? Almayayım mı?
Yabancı kökenli bir kelime bu, batı kökenli bir kelime.
Hı.
Yani bu kelimeyi duyarsınız, markete girdiğinizde de duyarsınız. Bazen böyle bir değil, değil, değil.
Reyon. Değil. Ürün teşhir yeri. Sergilik. Ürün rafı.
Markete girdiğinizde duyarsınız. Ne bileyim böyle bir kongreye falan gittiğinizde de duyarsınız.
Allah Allah.
Bizim nokta noktaya da bekleriz. Buyurun.
Hmm. Bir harf alayım hocam ya.
Aldık bir harf. Çünkü çok süre kaybettirdi.
Evet. Evet.
S ile başlıyor. Ürüne bir bakalım.
Sergi mi acaba?
Yabancı kökenli, batı kökenli. Nokta nokta sorumlusu mu diyorlardı? Hani o marketlerdeki. Reyon sorumlusu da diyorlar da bir de
Hmm, evet. Reyon. Ne? Gelmiyor. Alalım bir tane daha hocam.
bir tane daha. Ayakta duruyor ya.
Stand.
Buyursunlar efendim.
Çok başka yerlere gitti şimdi kafada. Evet. Olsun.
İki harf aldırdı. Yedi tane daha alabilecek durumdayız. Eğer ki yedisini birden alırsak beş saniye arttırmıştı Sena Hanım. altı saniye arttırmanızı rica ediyorum. iki dakika dört saniye var halen. Bakın ne kadar kolay soru. Nasıl rahatlatacak sizi? Genellikle kavak ağacından, ucunda kolay tutuşan katı bir madde bulunan küçük çubuğa. Ne diyoruz?
Kibrit.
İşte o kadar. altı yüz puan daha. Hadi gelsin altı harfli cevapların sonuncusu. Bu da çok dert yaratmaz.
Gelsin.
Pişmiş balçıktan bir yüzü sırlı duvar kaplama levhası.
Pişmiş balçıktan. Bir yüzü sırlı, duvar kaplama.
Evet. Bir yüzü sırlı duvarları kaplamak için kullanılan levhalar çeşitli boyutlarda yapılıyor.
Hmm.
Sır deyince ayna dedim.
Balçıktan imal ediliyor. Sonra pişiriliyor.
Hı hı.
Pişiriliyor, sertleştiriliyor. Bir yüzüne tabii ki sır uygulanmış oluyor. Sonrasında da dekorasyon için, yalıtım için duvarları kaplamakta kullanıyoruz.
Ne olabilir? Strafor tarzı bir şey mi? Değil. Ben bir harf alayım.
Hocam topraktan yapılmış, pişirilmiş sonra bakın.
Hmm.
Gerek var mı harfi? Alayım.
Alalım çünkü uçtum.
Alalım, alalım, alalım bir harf.
Hiç gelmiyor bile şu anda.
Yani hocam banyoya girdiğinizde gördüğünüz şey.
Komple dağılmışım. <laughs> Fayans yani.
Banyoya girdiğinizde gördüğünüz. Nedir efendim?
Evet.
Fayanstır.
Dedim size uçmuşum diye. Ben sırrı görünce aynaya gittim. O çıkamadım gittim yerden.
Kimdir Ümit Bey'e nazar değdiren?
<clears throat>
Hmm? Bulacağız, bulacağız. Onu da bulacağız.
Buluruz hocam.
Gelsin yenisi.
Sıkıntı yok.
Süre çok azaldı. Onun dışında bir dert yok.
Sıkıntı yok. Hızlanırız şimdi. Tamam.
Altı tane harf alabilecek durumdasınız. Bir tek dert süre.
Tamam.
Bence bu <laughs> fayanstan da zor, kibritten de zor ama siz bunu hemen bilirsiniz.
Bakalım.
Herhangi bir müzik aletini büyük ustalıkla çalabilen sanatçı.
Maestro değil.
Mm-mm, mm-mm.
Üstad, usta. Ne olur ki?
Keman nesi?
Ee, şey.
Harf alalım mı?
Duayen değil.
Hocam alalım bir harf.
Alalım.
Aldık bir harf, durduralım hatta. Heh.
Tamam.
İlk harfi gelseydi bu iş bitmişti.
Nesi? Evet. Dur. Neyi, neyi?
Adam keman
Virtüöz.
virtüözü. Gayet güzel.